Merhaba sevgili hanımlar. Tığ İşi Çeyizler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere papatya modelimizin, yarım papatya modelimizin ön kısmının nasıl başlanacağını anlatacağım. Ben ön hazırlık olarak trabzanlarımızı yaptım. Bu yarım papatya modelimizde 38-40 beden için arka kısmında 61 sıra trabzan yapmamız gerektiğini söylemiştim. 61 sıra trabzan ve 10 adet papatya, şu şekilde 10 sıra papatya yapacaktık. Ön kısmında ise 33 sıra trabzan yaptım. Yani şunlar 1, 2, 3, 4 şeklinde 33 sıra trabzanımızı yaptık. Ve 5 adet yarım papatya yapacağız ön kısmı için. Şimdi 33 sıra trabzanımızı tamamladıktan sonra 4 adet zincirimizi çektim. Tığımızın başını doluyorum. Bir doladık. 3 defa da alarak şu şekilde şu trabzan, yani şu bir trabzanı yuva olarak kullanıyorum. İçine bir trabzan yapıyoruz. 1 2 adet oldu zincir kısmıyla. Şimdi bir defa daha doluyorum. 3 trabzan oldu. Tığımızın başını doladık. Şu kısma bir trabzan daha yapıyoruz. 4 trabzan oldu. Toplamda şu 3 sıra trabzanın üzerine 10 adet trabzan yapacağım. Kenar şerit kısmı için. Bu şekilde 6 oldu. 7, 8, 9 ve 10. Kenar şerit kısmımızı yaptık. Şurada diğer ön kısmını örmüştüm. Orada göstereyim ben size. Yani şu kısmını yaptım. Bu sol ön kısmı. Ben şimdi sağ ön kısmını başlıyorum. Sol ön kısmını başlarken şu 4 trabzandan başlayacaksınız. Çünkü diğer türlü ikisini de böyle 10 trabzan yaparak başlarsanız 2 adet sağ ön kısmınız olur. Sol ön kısmını başlarken şu 4 adet trabzanı yaparak modelinizi koymaya başlayacaksınız. Son 3 trabzanda 10 trabzan yaparak şerit kısmını koyacaksınız. Gelelim biz asıl başlama kısmına. Sonra yine oraya tekrar dönebilirim.
Evet, 10 adet trabzanımızı yaptık. Her zaman olduğu gibi kenar kısmında 2 adet zincirimizi çektik. Tığımızın başını bir adet doladım. 1 2 adet trabzan atlıyoruz. Ben de emin olamadım da tekrar bir modelime baktım. Bu kadar çok model örünce hepsini aklımızda tutmamız imkansız oluyor. Bir de mesela 2-3 modelimden sürekli örüyorum. Bu modelimden bu 3. örüşüm. Çok aklımda kalmamış o yüzden. Daha çok örersem bu modelimden de bu da artık aklıma kazınır diye düşünüyorum. Neyse. 2 adet trabzan kısmını atlıyorum. Şuraya yarım papatya yapacağız şu yuvaya. Yani trabzanı yuva olarak kullanacağım. Tığımın başını doladım. 4 defa da alarak her defasında tığımızın başını doluyoruz. Bir fıstık yaptık. 4 adet zincir çektim. Yine tığımızın başını doladık. Aynı yere bir dörtlü fıstık daha yaptık. Yine 4 adet zincir çekiyorum. Ve yine aynı yere 3. fıstığımızı yapıyorum. Bu şekilde papatyamızı tamamladık. Buradan itibaren artık bir zincir çekeceğiz. Tığımızın başını doladık. Bir trabzan atlayacağız. İkinci trabzanın içerisine V yapmak için bir trabzan, 2 zincir. Yine aynı yere bir trabzan daha. Şu ara kısımdaki V'ler oluyor bunlar. Bir zincir, tığımızın başına doladık. Bir sıra trabzan atladık. Aslında sırt kısmının başlama videosuyla aynı. 2 adet zincir çektim. Tığımın başını doladım. Aynı yere bir trabzan daha, 2 tane V yapmış olduk. Bir zincir, bir sıra trabzan atladık. İkinci sıra trabzandan bir trabzanı yuva olarak kullanarak dörtlü bir fıstık yaptık. Yine 4 adet zincir ve yine aynı yer. Yine 4 adet zincir.
Şey gibi geliyor şu an bana. Hepiniz sanki sırt kısmının başlama videosunu izlediniz. Ben boşa anlatıyormuşum gibi geliyor. O yüzden arada susup kalırsam kusura bakmayın, çünkü onu hepiniz izlediniz diye düşünüyorum bazen. Neyse, bir adet sıra trabzan atlıyoruz. Yine buraya B için bir trabzan, 2 zincir çektik. Tığımızın başını doladık. Aynı yere bir trabzan daha yaparak V yaptık. Bir zincir, bir sıra trabzan atladık. Yine V, 2 zincir. Evet, bu şekilde. Bir zincir, bir sıra trabzan atladık. Yine papatya yapıyoruz. 2 ve bir yarım papatya yaparak devam ediyoruz. Bir adet zincir çektim. Evet, şöyle gördüğünüz gibi 3 adet papatyamız oluştu. 5 adet yapacaktık. Tığımızın başını doladık. Bir zincir çekmiştik. Yine V yapıyoruz. Bir sıra trabzan atladık. Bir zincir çektik. Ve yine V yapıyoruz. Bir zincir, bir sıra trabzan atladık. Dördüncü papatyamızı yapıyorum. 4 zincir. Yine bir fıstık. Bu şekilde. İpimi de yeni açtım. O yüzden sürekli takılıyor. Bir zincir, bir sıra trabzan, bir ve bir zincir, bir sıra trabzan, bir ve 4 tane papatyamız oldu ve son papatyamızı yapacağım şimdi. Bir zincir, bir sıra atladık.
4 zincir. Bu arada rengim aslında cappuccino rengi. Ama neden bilmiyorum, görüntüde vizon gibi çıkıyor. Evet, 5. papatyamızı da yaptık. Bir zincir, pardon, 2 zincir çektik çünkü kenar kısımlarında 2 zincir çekiyoruz. Tığımızın başını doladık ve kenar kısmında 2 trabzan atlıyoruz. 2 sıra trabzan atlıyoruz. Şu kısmı da başlarken kalan zincir kısmı, onu da iç kısmına gizleyeceğim şu şekilde. Şöyle bir trabzan, şöyle iç kısmından bir trabzan daha ve bir trabzan daha ve son olarak bir trabzan daha yapıyorum. Dörtlü trabzan oldu. Şu ip kısmını arkasından çekiyorum. Onu sabitleyeceğim şimdi. Bu kısmı yeleğimizin ön kısmı olacağı için arka kısmına çekeceğim şuradan. Evet. Şimdi 4 adet zincir çekiyorum. Şöyle. Bu yeleğimizin aslında şöyle göstereyim. Bu yeleğimizin sırt kısmını bitirdim ben. Şu kısmı, dış kısmı daha güzel görünüyor model, fark etmişsinizdir. Bir önceki videoda sırt kısmının nasıl başlanacağını, hangi sayılarla başlanacağını, ense kısmını falan anlatmıştım. Şimdi bu sırt kısmı, şu da diğer sol ön kısmı. Şu şekilde. Bir de bana çok soruyorlar işte. Yeleklerinizi ütülüyor musunuz? Hayır, ütülemiyorum. Ama örerken sık sık şu şekilde düzeltiyorum. Şu an videoda olduğu için her ne kadar düzelmese de düzeltebildiğim kadar. Bu da yeleğimin sağ ön kısmı olacak. Biraz önce söylediğim gibi sol ön kısmını başlarken yeleğin aynı sayılarımız aynı. Şuradan 33 sıra trabzanı yaptıktan sonra ilk sırada model koyarken şu 4 adet trabzanı yaparak başlayacaksınız sağ ön kısmı için. Ve sol ön kısmı içinse Şu trabzanları yaparak, yani şerit kısmındaki şu trabzanları yaparak başlayacaksınız. Şimdi birazcık burası ters gibi duruyor. Örgünün tersi gibi duruyor ama ikinci sırayı yapınca düz olacak. Çünkü burada hep trabzan yapacağım. Yani şu sıralardan yapacağım için örgünün düz kısmının orası olacağı belli olacak. Şimdi 4 adet trabzanımızı yapıyorum. Bu bütün yeleklerde böyle, yani yeleğin ön kısmını yaparken birinde şu kenar kısmında, yani farklı bir modelde olabilir. Buradaki kenar kısmına yaptığınız işlemden başlarken diğerinde şerit kısmından başlayacaksınız ki iki tane farklı ön kısmı olacak. Diğer türlü iki tane aynı ön kısım olur. Yani ikisini de buradan ya da ikisini de şuradan başlarsanız iki tane aynı ön kısmı olur. Şimdi burada iki zincirimizi çektik. Modelin başlama videosunda anlattığım gibi tığımın başını bir dolayıp 3 defa da alarak bir önceki sırada fıstıkların arasından 4 adet zincir çektiğimiz yere 5 tane trabzan yapıyoruz. Ve 4 adet zincir çekiyorum. Yine böyle devam ediyoruz. Bir zincir V kısmının içine bir trabzan, 2 zincir, yine aynı yere bir trabzan yaparak V'nin içine V yapıyoruz. Bir zincir, yine bir V, bir zincir ve şuradan itibaren aynı şekilde 5 adet trabzan yaparak modelimizi devam ettiriyoruz. Modelimiz bu şekilde devam ediyor hanımlar. Yani devam etmeme gerek yok. Yani bu şekilde devam edeceksiniz. Şöyle kameraya sığmıyordu. Şöyle kamerayı oraya döndüreyim bari. Bu şekilde bir sonraki videomda da sizlere yaka ve koltuk kesimini anlatacağım bu model için. En kısa zamanda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Beğeni, yorum ve takip etmeyi unutmayın lütfen. Allah'a emanet olun.